Tamam.
Lan bu niye böyle atıyor?
Lamba almamız lazım.
Herkes.
Kaç kaç amına koyayım.
Her yerden görmedim.
Tamam. Kaçlık? beş bin altı yüz güzel. Geldim geldim geldim. Oy.
Takıs takıs değil mi?
Metre ölçeri olan varsa dükleyebilir miyiz?
O timsah kimde var timsah?
Oyun bug'a girdi. Aa biri. Al.
iki K altın çok pahalı. Atsana be.
Gel gel.
Düplayalım.
Helal olsun.
Düpleyelim bunu piştikten sonra.
Bunu öyle yaparsan hem değeri gider hem de oyun çöker. Bir daha sunucuya giremez.
Tamam. Kilosu görünüyor mu bak? Yine tuttum.
Helal olsun.
Sıralamada görünmüştür inşallah. Evet, sıralamada görünmüş ama aynı şeyi tutmuşum. Ya tıpatıp aynı kiloyla tutmuşum. Nasıl olduysa artık.
Sıralama kaçta?
Sıralamada hiç bakmadım ama ilk yüze girmişimdir. Ama top top elliye falan girdim, girmişimdir ya.
Alo.
Nick'i ne senin? Bakayım nick'ine.
Bana bir yem atın ya. Beni oyundan attı da. Bana yem atsana.
Bir dakika.
Balığı tut da bana yem at ya.
Atacağız şimdi, dur.
Kanki.
Düpleyeceğiz.
Senin nickin ne?
Test bu.
Senin nickin? Sana demiyorum ya. Ejderhayı tutamıyor ya.
Aha şunu tutacaksın işte. Sen şunu da tuttun değil mi?
Canavar var, canavar.
Şundan canavardan tuttun değil mi sen?
Evet, iki tane tuttum ondan. Sen yokken bir tane daha tuttum. Az önce dedim ya sana balık tutuyorum diye işte. O anda tam bunu tuttum.
O kaç binlikti?
iki K altın. otuz dört bin kilo.
Oha.
İki tane tuttum. Envanterimde var.
Dur göstereceğim şimdi.
Senin nickin ne nickin? Sıralamaya bak.
Benim Tespo abi. Büyük harflerle. Evet. Kaçıncıyım sıralamada?
Sıralamaya nereden bakılıyordu ya?
Ee, GONE Fishing Leaderboard yaz internete. Render diye bir şey çıkıyor ilk başta, ona tıkla.
Tamam da bana bir yem atın lan.
Şunu tutayım bir dakika.
Saat kaç oldu?
Çok fena bir şey geliyor. Ne? Yok gelmemiş. Gel. Tamam. Büyük bir şey gibi geliyor ha yine. Hızlı yani. Ne geldi? dört bin dokuz. İyi yine.
Başlatıyorum.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bu ne lan?
Baga girdi. <laughs> Dur dur.
Aa!
Ne oldu? Lan olta büyüdü.
Canavar mı bu?
Evet o tuttuğum canavar işte.
Bir şey diyeceğim, bende altta slot çıkmıyor. Normal mi?
Nasıl yani?
Slot yok. Altı tane slotumuz var diyor. O yok.
Hayda. Bir şey yap bir. E S C'ye bas kapa yap.
Yok.
Oğlum biz o kadar baga soktuk ki oyunu, artık oyun bozulmuş. Çık gir yap bir. Hemen benim ismime sağ tıklayıp girersin.
Üç oyundan çık. Nasıl ismini saklayacağım?
Ee, normal konuştuğumuz alan var ya, oradan sağ tıkla oyuna katıl de.
He. Ama benim avantajlarım gitti değil mi?
Yok yok, aynı duruyor.
Biliyor musun? Ha geldi.
Yani bilmiyorum, kesin değil ama.
Hı hı. Bir ihtimal. Olta son mu?
Canavar nasıl yalnız?
Max mı?
Bir de kumara atmadık daha bu canavarı.
O neymiş ya?
Atsak on bin altın falan olur.
Nasıl trolleyeceğiz bunu? Nasıl çoğaltacağız?
Hiç durmadan Q'ye ama şu an çoğaltırsak oyun kasabilir bu canavarı. Şu...
Bir yapabilir miyiz? Merak ettim. Çok merak ediyorum.
Tamam bir yapalım. üç, iki, bir başla. Hiç durmadan Q'ye yap. Uçtu. Aa bak çoğaldı. İki- Küçüldü ama. Bunda olmuyor. Dur. Şunu yapalım. Nerede bak şu mesela. üç, iki, bir. Olmuyor. Olmuyor. Tam böyle alanı kaplayacak.
Oğlum nasıl oluyor? Kaç tane oldu baksana. <laughs>
<laughs> O benim dediğim şey de saniyede on tane falan oluyor. Büyük balık gerekiyor onu böyle tam yüzümüze denk gelecek şekilde.
Ay, anasını satayım. Çok mantıklıymış.
Evet evet.
Bunları yem yapabiliyor muyum?
Hangi- Hangileri yapılabiliyor, yapabiliyorsun ama yetmiş beşlik verir.
Masa var mı?
Bende timsah var, timsahı çoğaltırız gel. Heh, dur şimdi gösteriyorum. Timsahı tak. Bak tam şura. Ama yüzde yüz atmayacaksın. yüzde seksen falan doldurup atacaksın.
Bakayım buldum.
Yok çok şeye attın.
bin dokuz yüz. Normal mi?
Aynen biraz daha ileri atmasın.
Şimdi
Kaç yazıyor?
altı bin iki yüz.
Bir tık daha ilerisi tam olacak. Ama çok az bir tık. O çok ince, onu ayarlamak gerekiyor.
dört bin. Ah.
bin dokuz yüz. Tutturamıyorum, delireceğim.
O- Zor ya. Alışırsın zamanla.
altı bin sekiz yüz. yedi bin beş yüz.
İyi.
Zorluyor mu balık?
Şey büyük canavar böyle çok hareketliydi. Zorlama değil de çubuk çok hareketli oynuyor böyle büyük bir şey tuttuğunda.
Oynamayı unutmuşum ya.
Yani şu an tuttuklarıma göre çubuk yavaş oynadığında küçük balık geliyor.
O zaman bana küçük geliyor.
Olabilir. Ya küçükten kastım zaten üç bin kilo falan.
<laughs>
Seninki dört bin dokuz yüz elli gibi ha. Hissettim. Ah be.
Hadi bakalım.
Bu arada uçan canavar geliyor şimdi. Balık tutarken falan gelirse sen yine şeye bas. Space'e. Çalışıyor.
Space'e mi?
Aynen.
Ne alaka? Uçan canavar ne lan?
Şu an canavar var ya. Yakalamadım hiç seni.
Yok. Ben bu map'te oynamadım hiç.
He doğru, sen oynamadın değil mi? Tamam, o uçan, uçan canavar seni yakalayacak birazdan, yakaladığında space'e bas hiç durmadan. Tamam mı?
Space'e.
Aynen. Bir de bu map'te ona kadar falan durabiliyoruz.
Aa, sekiz bin iki yüz metre. Oo. Bir şey geldi.
Evet işte onlar geliyor şu an.
Aa, balık tutuyorum ben.
E, space'e bas, bir şey olmaz. Bas bas bas.
Basıyorum. Balık gitti ama ya.
Os- <laughs>
Yavşak. Büyük bir balık tutuyordum ya. Moralim bozuldu. Bir şey daha geliyor.
Farklı bir çeşit, farklı bir çeşit geliyor. Dikkat et.
Ne o?
Ben de hiç bilmiyorum.
Biraz geride durayım da ne olur ne olmaz. Yengeç mengeç zaten balık atıyoruz değil mi?
Evet evet. Geldim. Canavar geldi.
Yattık ama.
Tamam iyi kurtulduk. Ucu ucuna var ya.
Mavi yapıp mı gitsek ateşi?
Aynen aynen. <laughs> Bence de.
Dolu balık var zaten.
Evet. Oğlum ko- bacak çıktı la balıkların arasında.
Bacak mı?
He bak. Harbi bacak.
Nerede?
Bak burada.
Ne alaka?
<laughs> Biri bacak tutmuş sanırım.
Bacakla mı çıkıyor?
Bir map'te çıkıyor bir şeyler.
What the... Boş alanda yapmamız lazım galiba.
Başla.
Neredesin? Hangi nerede?
Buradayım. Burada. üç, iki, bir. Hiç durmadan, hiç durmadan, hiç durmadan. Tam bayağı çoğal. Oy! Bak işte buydu taktik. Gör tam yeter, oyun çökmesin.
Yeter mi bu?
Evet evet, oyun çökmesin.
Bu bana yapıştı ama üstünde bir canavar var benim üstüme.
Şimdi
Onu alabilir misin?
alayım. Şimdi bunlardan şeyleri yedi yüz yetmiş yedilikleri kumara atacağız. on binlik falan bulmaya çalışacağız.
Şunu alır mısın? Şunu alır mısın üstümden?
Nerede?
Görmüyor musun? Yapışmış durumda bana.
Yok, göremiyorum ben. Sende var sadece. Tamam, ben üç tane iki bin altı yüzlük aldım. Orada bir tane iki...
Bu sayısız olanlar yedi yüz yetmiş yedilikler mi oluyor?
Ee, yok. Sayısızları bilmiyorum. yedi yüz... Sayısızları da al sen. Bakalım ne olacak.
Bir şey diyeceğim. Bendekilerin hepsi iki bin altı yüzlük ama.
Tamam, bir tane iki bin altı yüz bırak, onun yerine sıfır falan al. Sıf-, yedi yüz yetmiş yedi ya da sıfır al, bir tanesini bırakıp. Evde bulunsun.
A, el- Niye?
E kumarda bunların hepsini kaybedersek bir tane iki bin altı yüzlük çoğaltmalık kalsın diye.
Tamam, burada iki tane iki bin altı yüzlük var çoğaltmalık.
Ha, o zaman al. İki tane varsa al.
Nereye gidiyorum kumardan? Kumara nasıl gidiliyor daha doğrusu?
Kumar beni takip et ya. Gösteririm şu mağara.
Neredesin?
Evin arkası.
Aşkımız erdi bahara, çoğu gitti yazı kaldı. Yapandı yollanmış yaram. Çok karışık kuruşuk bir map ya.
Evet.
O ne?
Vallahi bilmiyorum. Siftah yapıyorum yedi yüz yetmiş yedilikte.
Beş.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım. Şongula manga. Songula manga.
Tamam. <laughs> Oğlum şunun küçüklüğüne bak la.
Kaç bakayım. Geliyorum.
Tekrar koy. iki bin altı yüz mü? Yok, olmadı. Dur ben koyayım.
Aa, hadi hadi olmadı.
Ah! Ölüyordum.
on binlik.
Bin, on bin, on bin.
on bin.
Oha! on bin ne? Aa!
on bin.
Öldüm. Sakın gitme, sakın gitme.
Dur, on binlik canavar alıyorum.
Yeşillere yaklaşmadan eve dön. on bin ne?
on bin. on bin. on bin. Aa, aa, düşeceğim. Kestirme var mı eve gidiş?
Atla atla. Sa- oradan atla. Oğlum denize niye atlıyorsun?
Hayır.
Ee, hemen çık bana katıl. Hemen çık bana katıl.
Ee, çıkış.
Eşyalarım gitmiyor değil mi?
Yok yok, ben sunucuyu kapadım. Ne olur ne olmaz save gitmesin diye.
on bin gitti mi?
Gitti sanırım. Neyse bir şey olmaz. Tekrar atarız ya çoğaltıp. Nasıl olsa çoğaltabiliyoruz.
Bunlar benim beşlik balımı ver ya. Yüzde beş daha büyük ver. Böyle gezeceğim.
Tamam.
on binlikti ya. on bindi ya.
Harbi.
on bindi ya.
Hadi inşallah. Belki yirmi bin geliyormuş. Hani on kat yapabiliyor ya bu kumar.
on katı yedi bin yapar.
Hmm. O iki binin on katı yirmi altı bin. Ya, yedi yüz yetmiş yedi, yedi bin.
He. Onun on katı evet öyle.
Aynen. Ne geldi?
Olmadı.
Dur ben atayım mı ya? Benim önümü kaplıyor, göremiyorum hiçbir şey.
Bir dakika. Deniyorum.
Oldu.
Uçma, uçtu ama.
Yok yok.
Şöyle bırak.
Oldu oldu.
Ha, dur.
Çoğalttın. Ya olmuyor.
Bir dakika dur dur. Bak izle.
Tamam oldu.
Olmadı.
üç bin. İdare eder. Çok değil.
O zaman bu benden sana gelsin. İzliyor musun?
bin altı yüz izliyorum. Kaçlık?
Balık mı aldın? Algılamadı.
Yok. dokuz bin. Güzel. Atıyorum.
Al bunu ya. Bunu al sen ya. Şu dokuz bin alsana.
Oha çok büyük.
Versin.
Dur aldım. Da.
Elini al bakayım.
Önümü göremiyorum. Kapkara.
Onu al. Onu. Lan ne oluyor? Geliyor. dört bin.
Yok hadi. iki bin altı yüz en azından küçüldü.
Yaklaşamıyorum, korkuyorum.
bin üç yüz ne ya? Aynen.
Oo, buraya heh, oldu.
Tamam. dört bin sekiz yüz. İyi de. Oha çok büyük bu. Şunun boyutuna bak.
Bakamıyorum, ben atladım. <gasps>
Az yeni gelen dört binin boyutu dokuz binin beş katı.
Nasıl lan?
Vallahi o çok büyük. Kafası zaten benim şey kadar. Bütün balıkların toplamı ya. Dur getireyim sana. Çok büyük.
Getir getir.
O kadar büyük ki.
Oğlum koleksiyonluk koyak.
E- evin dört katı falan.
<laughs> Evin dört katı mı?
Aynen. O kadar büyük.
Abartma.
Ben doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum hiç bilmiyorum ha.
yüz kırk iki. İyi. Ateş full mü? Kontrol etsene bir.
Hmm, değil galiba. Daha ben evi bulamadım.
Nasıl yani?
Galiba ters gittim.
Hayda. Dur bir bakayım ben. Şu evi görüp atlasaydın keşke ya. E, ters gitmişsin. Timsahın oradan mı geçtin? <laughs> Oy. Oğlum göl kadar. Şuna bak.
Nerede? Oha! <laughs> Oha! Bunu bu ne?
<laughs> Çok iyi. Bir de dokuz binliği koyayım, aradaki farkı gör. Bak bu da dokuz binlik.
Ha, hadi bunu çoğaltak.
Tamam. O oyun falan çöker şimdi. Boş ver ya.
Gel gel bir kere bir tur çoğaltak şunu.
Bu burada kalsın. Millet, millet görsün.
İki, iki tane olsun yeter gel.
Al. Ama iki tane.
Oldu mu?
Oldu oldu. Tam oldu oldu, yeter artık. İki tane oldu.
Bakayım.
üç yüz yetmiş altı oldu da biri. Kaç tane var sende?
İki tane dokuz bin var.
Tamam iyi. Kalsın ya burada, hadi gel balık tutalım, rekor.
Be timsah. Benim bu.
Saat on olmuş. Acil yatalım. Canavar gelecek.
Artık dur. Sinirim bu.
Tamam. Çıktım ben de bu arada.
Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Çok güzel balıklar geliyordu. Hissediyordum. Çok güzel balıklardı. Çok güçlülerdi.
Hı.
Kırıyorlar ama nasıl kırmadan tutuyor bunları? Ya bunlar ne ya?
İlk defa girdin ya, belki karakterin şey yapmamıştır ac- acaba.
Karakterin götüne olta girsin. Güle güle.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Ben de.